Canlarım selamlar. Arkadaşlar çok güzel bir soruyla karşınızdayım arkadaşlarım. Yani durdurun deneyin isterseniz, böyle yarım saat sonra görüşürüz zaten. Ya <laughs> arkadaşlar şimdi bu sorular niye gıcık? Niye sıkıntı? Çünkü çizme işlemi yapacağız arkadaşım. Burada çizme işlemi yapınca öğrencimiz yorulunca hocam sanki bu daha kısa çıkar. Çıkmaz abi. Böyle çıkıyor. Çünkü görmen lazım. Döndüreceksin. Oradaki açıları bulacaksın. Ne kadar yol almış bu. Ne etmiş, ne bitmiş. Yani bu sen erinmemen lazım. Erindiğin için yapmak istemiyorsun arkadaşım. Mantık bu. Sen erindiğin için ya bu böyle çıkmaz falan filan dediğin için zaten olmuyor. Tamam mı? Yani yılma. Çırpın dene. Tamam mı? Hadi gel bakalım ne diyor. Bıdı bıdı altıgeni, düzgün altıgeni biçimindeki karton diyor ok yönünde kaymaksızın 4 kez devrilmektedir. 4 kez böyleyken masayı devireceğim yani. Böyle böyle olacak. AB 6 birimmiş. Bu ne lan? Heh. Şunu sileyim. Şimdi arkadaşlar neyi devireceğiz? Haydi bir BC tabanı üstüne yatıralım. Şimdi o zaman şöyle bir şey artık oluşuyor değil mi? Şöyle. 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 Bu da böyle. Doğru mu arkadaşlar? İlki bu. Yani şu an artık nerede? E burada. Doğru mu arkadaşlar? Yani şuradaydı. İkinci kısma geldi. Değil mi? D burada. Tamam. Haydi bir tane daha devirelim. 4 kez devir diyor. Bu sefer farklı renkle devireyim. Şöyle şununla devirelim. Şöyle oldu. Şöyle oldu. Şöyle oldu. Şöyle oldu. Şöyle oldu. Güzel. Şu an arkadaşlarım E şurada. Değil mi? Tamam, yavaş yavaş. Hadi bu sefer de farklı renkte devirelim. Neyle devireyim? Kırmızıyla devireyim bu sefer de. Şöyle oldu abi. Şöyle oldu. Şöyle. Deviriyorum. E noktamız tabana geldi çok şükür. Değil mi? Buraya geldi. 4 kez dediği için E noktası yer değiştirmeyecek bu sefer. Artık böyle ya. En son şunu görüyor musun abi? Bak şunu görüyor musun? Şunu görüyor musun? Bunun üstüne yatacak. Anladın mı? E noktası değişmeyecek. O zaman şöyle bir geri aldım onu. Bir tane daha çizip arkadaşlar işleme geçeceğim. Sakin olun. Tamam. Atlıyorsun biliyorum ama <laughs> sakin ol. Ben ne yapayım? Çizmeden ne yapayım sana? Hazır çizilmişi var deyip çizeyim mi sana önceden? Onu mu istiyorsun? O zaman hocam nereden yaptın demeyeceksin bana. Dersin.
Hop. Mis gibi çizdik arkadaşlar. Şu an artık F burada. Heh. Doğru mu arkadaşlarım? Tamam. Döndürdük. Haydi bismillah. Daha işim bitmedi. Daha şimdi başlıyor işte. Gel bunu yaptıktan sonra 4 kere döndürdüm diyor. Şimdi hacı dayılar. E noktası ilki nereden nereye gitmiş arkadaşım? Şuradan şuraya. Doğru mu? O zaman şu mu arkadaşlar? Bak şu. Şu benim. Hiç hoşuma gitmedi. Şöyle çizgimle çizeyim. Şu benim yarıçapım mı arkadaşım? Şu da benim yarıçapım mı? Heh. Şurada bir ne oluştu arkadaşlar? Bir yarıçap mevzusu geldi değil mi işin içine? Peki kardolar bu 6 ise düzgün altıgenden şuranın 12 olduğunu biliyor muyum? Şuranın da 12 olduğunu biliyorum şu siyah yerin. O zaman şu açı kaç derece abi? Bu tam bir simetri ekseni olduğu için zaten 12 idi. O zaman şu açı 60 derece mi arkadaşım? Güzel. Elim terledi. O zaman artık bismillah ilk yolumu bulabilirim. Şuraya 1 dedim abi. Birinci yolu buluyorum şu an. Birinci aldığım yol. Nedir abicim? 2 pi r çarpı 60 bölü 360. Yani 2 pi r dediğim şey dikkat. B sabit değil mi? 12 çarpı 60 bölü 360. Güzel. Bu cepte kalsın, işlemleri yapacağım. En son yaparım artık. Şimdi hacı dayılar. E nereden nereye geliyor? Şuradan şuraya geliyor. Bak bak bak, dikkat et. Kurban olduğum dikkat et bak. E buradan buraya geliyor. Nasıl bir yuvarlaksın sen. Ne kadar iğrenç bir... Bak yine aynı şeyi çizdim. Arkadaşlar tabletten çizmek cidden zor. Sinirime gidiyor şu an. Heh, şu an güzel oldu. Değil mi? Şimdi hocam bu ne olacak? Kardeşim sabit olan yer neresi? Sabit olan yer burası değil mi? Canını yediğim. O zaman haydi bismillah. Bu sefer de resmen bütün rengarenk oldu. Hiç hoş değil ama şöyle şu rengi kullanıyorum arkadaşım. Bu neyse. Açık. Bilmiyorum. Şu mu oldu arkadaşım? Çok güzel. Peki kardilopili koşkolar. Şurayı ben biliyor muyum 6 6 olduğunu? Burası 120 derece ise buralar 30 30 değil mi? O zaman burası 6 kök 3. Hemfikir miyim? Arkadaşlar aynı şey burada da geçerli değil mi? Bak şurası şurası. O zaman burası da 6 kök 3. Peki şurası da 30. Aynı üçgen burada da yok mu? Şu iki üçgene odaklan. Şu iki üçgeni gördün mü? Bak şurası ve şurası. O zaman burası 30. Aynı şey burada da geçerli arkadaşım. Şurada yamuk gitmiş ama bak tam şöyle doğrusal olmalı. O zaman burası da 30. Doğru mu? O zaman yine bu sefer yarıçapım ikinci durumda. İkinci durumda. İkinci durumda.
2 pi r çarpı yine 60 bölü 360. Ama ve lakin 2 pi r dediğim şey artık benim 6 kök 3'tür arkadaşım. 6 kök 3 çarpı 60 bölü 360. Güzel arkadaşlar. Haydi bakalım son. Şu da şu mu arkadaşlar? Aldığımız yol hangi renkle yapayım? Artık her rengi kullandığım için. Şu da şu mu arkadaşlar? Şöyle mi yol almış? O halde ne biliyoruz arkadaşlarım? O halde bu buradan buraya gelmişse şurası kaç derece abicim? Şurası 6 bir kere. Şurası da 6 bir kere. Şurası kaç derece abi? 60 mı? Değil mi? Bakayım. 120 ise şu dışı değil mi arkadaşlar? Şurası 60. 6, 6. O zaman şurayı bulacağım. Yani ne diyeceğim 3. durumda? 3. durumda ne diyeceğim arkadaşlarım? 3. durumda 2 pi r dediğim şey 6 mı bu sefer arkadaşım? 6 çarpı 60 bölü 360. Doğru mu arkadaşlar? Şurası 60 değil mi ya? Bakayım. Evet, 60 bölü 360. Şuradan işlemleri yapalım. Şurası kaç geldi abicim? Şurası kaç geldi? Şurada sıfırlar gitti. Şurası 6. Değil mi? Aynen 6. Şurası 2. Şurası 4 pi. Şuraya geldim. Şunlar gitti. Şurası 6. Şununla şu gitti. Şurası 2 kök 3 pi. Burası ne abi? Şunlar gitti 6. Şunlar gitti. Şurası da 2 pi arkadaşlar. Toplarsam ek. Hocam burada E kösesi, kösesi, E kösesi. Şu köşe yaz kösesi. Bu köse kız kösesi. Ortada da benimkisi. Öyle bir şey oldu arkadaşlar. Dördüncü durumda bu hareket etmemiş. Bu sabit kalmış. Artık en son hani bu buraya devrilmiş. Artık bitti. Bu buradan burada dördüncü harekette hareket etmiyor. O zaman ne oldu arkadaşlarım? Şu 2 pi, şu 4 pi, 6 pi artı 2 kök 3, 6 pi artı 2 kök 3 benim cevabımdır. Ne soruydu be? Ne soruydu be? Arkadaşlar ne soruydu? Şimdi biraz önce çok sinir oldum. Elektrikler <laughs> gitti. Yani keseceğim, yapıştıracağım biraz önceki çözdüğümle. Canım çok acıdı <laughs> arkadaşlar. Löp diye kaldım böyle. Neyse artık olsun. Şimdi yapıştırdım zaten. Yani yapıştırıp koyacağım ikisini beraber. Öpüldünüz canlarım. Kendinize cici bakın. Mutlu kalın. Kimseyle kavga etmeyin. Bay bay.